Ay bugün beni Barbie çağırmıştı ya, bir yanına gideyim bakayım ne diyecek acaba ya, çok merak ediyorum. Barbie'nin evi ne taraftaydı ya? Ha ilerideydi, evet ilerideydi, tamam hatırladım. Tamamdır, geldim şimdi. Barbie ben geldim, Miray. Barbie hadi aç kapıyı. Ya zilleri de yok ki ya bassam ya.
Miray.
Zengin ne oldu?
Seni ben çağırdım Miray. Sana bir şey demek istiyorum. İçeri gir hemen. Çabuk çabuk, kimse görmeden. Gel içeri. Gel gel gel. Gel bakalım. Gir içeri, sana bir şey diyeceğim şimdi Miray. Miray. Fakir seni hala çok seviyor Miray.
Ne? Nasıl seviyor ya? Fakir beni seviyorsa o kız da niye yemek yiyor onunla böyle yanında oynaşıyordu ya?
Miray, fakir o seni kıskandırmak için yaptı onları. Fakir aslında seni çok seviyor Miray ve seninle tekrardan evlenmek ve barışmak istiyor. Bütün bunları böyle anlık sinirinden olduğunu düşünüyor.
Aa, gerçekten öyle miydi ya? Ben de fakirle barışmak istiyorum o zaman, tamam. Tamam ya, boşanacağım o adamdan. Fakirle tekrardan birlikte olacağım.
Tamam o zaman ben fakiri çağırıyorum. Fakir! Fakir! İn aşağı! Fakir! İn aşağı! Nerede lan bu fakir? Miray sen şurada bekle bakayım, ben bir bizim oğlana bakayım ne oldu ya? Fakir! Alo oğlum, düştün mü lan bir yerden?
Allah Allah, ne oldu ki ya?
Lan fakir neredesin? Lan bu ne? Bu ne, burayı kim kırdı böyle? Ya fakiri mi kaçırdılar acaba? Fakir! Neredesin oğlum? Ha? Fakiri götürüyorlar.
Zengin! Götürüyorlar beni.
Olamaz Kerem komisere hemen bunu söylemem gerekiyor.
Oh ya, sonunda kazasız belasız bir gün daha ya.
Kerem komiser! Kerem komiser!
Ama Allah, zengin geliyor ya. Neyse duymamış gibi yapayım ya.
Fakiri kaçırdılar Kerem komiser.
Ne? Fakir mi kaçırdılar? Nasıl ya? Zengin buraya gel. Evet arkadaşlar, oyunumuz sonunda çıktı. Zengin fakir oyunu. Arkadaşlar oyunu oynayabilirsiniz. İsterseniz annenizin veya babanızın Android telefonundan. Android olması gerekiyor arkadaşlar. Ve de oyunda eğer 150 puan yaparsınız arkadaşlar, size özel bir sürprizimiz var. Oradaki çıkan kodu bize yollarsanız size özel bir sürprizimiz var arkadaşlar. O sürprizi yollayacağız. Ve arkadaşlar oyunumuzu indirip oynamayı sakın unutmayın. Aşağıya linkini bıraktık. Oradan oyuna ulaşabilirsiniz. Olamaz. Fakir mi kaçırdılar? Tamam zengin, tamam zengin, sen burada kal, ben gidip fakiri kurtaracağım. Arkadaşlar fakiri sürükleye sürükleye buraya kaçırmışlar. Fakirle Miray barışacağını duydu herhalde o kötü adam arkadaşlar. Fakiri aldı ve kaçırdı. En üst katta acaba fakiri aşağı mı atacak arkadaşlar? Hemen binaya girmeliyim. Gireyim ki fakiri kurtarabileyim. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar, yukarıya doğru bakalım. Aa, o arkadaşlar bu mafyanın adamları var tabii ki de, buralar her yere doluşmuşlar arkadaşlar. Şu tipe bakın ya. Geç lan şuradan. Öl hadi. Öldü arkadaşlar. Anam, kasap kılıklı adamlar var. Fakir nerede lan? Oğlum dağılın lan. Lan oğlum bu eşkaller ne oğlum? Sakallı makallı adamlarsınız siz lan. Siz necisiniz oğlum? Lan fakir. Lan bu ne oğlum? Aa, arkadaşlar gelmeden önce bir tane çay içmiştim. Çayda herhalde bir şey mi varmış böyle, kafam donuyor böyle arkadaşlar. Sanki böyle oyun oynarsınız oyun donar ya. Onun gibi arkadaşlar şu ateş ediyoruz şu an bu manyaklara. Lan abi fakir burada mısın? Lan fakir burada yok arkadaşlar.
Şöyle sıkacağım. Sıkarak öldüreceğim arkadaşlar. Bunlar şöyle içeri giremiyorlar herhalde. Bunların beyni biraz geri kafalı basmıyor herhalde. Şunu da alayım. Şunu da ateş ettim arkadaşlar. Tamamdır. Burayı temizlemiş bulunmaktayız herhalde arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi diğer silahları elime alayım. Bu bitmiş silahları şuraya atayım. Şimdi bununla da şurada birkaç mafya daha vardı arkadaşlar. O nerede? Aha yukarıda arkadaşlar. Tamam. Tamam arkadaşlar şöyle geldim. Ateş ediyorum arkadaşlar. Kapıdan içeri giremiyor lan. Oğlum sizin beyniniz yok mu lan? Evet arkadaşlar şimdi üst kata doğru çıkacağım. Ah bu ilaç ne arkadaşlar, yemin ediyorum çok döndü, başım döndü ya. Of ah tamamdır, kendime geldim. Aa hala gelemedim. Arkadaşlar böyle sarhoş gibi savaşmak zorundayım. Yoksa başka türlü başarı elde edemeyeceğim. Şimdi çıldıracağım ya. Bu ne oğlum? Ah, ah. Kafam arada gidiyor, arada kendine geliyor arkadaşlar. Bir yandan da savaşmayı unutmuyorum tabii ki de. Çünkü ben Kerem komiserim, ben güçlü Kerem komiserim arkadaşlar. Savaşmak benim işim arkadaşlar. Her ne olursa olsun ben bunun için eğitildim arkadaşlar. Şimdi bunu da öldürdüm. Şimdi öteki tarafa gideceğim. Öteki tarafta ne var lan? Gene mi mafya? Gene mafya arkadaşlar, gene mafya. Her yerdeler lan. Oğlum siz necisiniz ya? Siz aile misiniz? At lan gelme lan. Arkadaşlar arada hasar yerse vurulursa bakalım öyle de bilirim şu an. Bunlar dibime dibime geliyor arkadaşlar. Benim başım dönüyor ya. Bu ne ya? Midem bulanıyor. Bunlar ne ya? Allah. Tamam. Tamam Kerem komiser. Kendine gel. Sen de güçlüsü yok, sen makinasın Kerem komiser. Allah silah bitti. Nasıl makinalık lan bu? Aa, gel kendine kafam, gel kendine. Şuna bakın arkadaşlar, bir yere geçiyorum ve kafam hala geride kalıyor arkadaşlar. Şöyle ateş ettim. Ateş ediyorum, görüyorsunuz. Aa tamam öldürmüşüm arkadaşlar. Tamamdır. Bu ne kadar kötü bir hastalık ya. Doktora mı gitsem arkadaşlar acaba, fakiri kurtaramayacağım galiba ya. Çok kötü dönüyor başım arkadaşlar. Ya bana yardım etmeniz lazım. Eğer önümü görüyorsanız benimle beraber ateş etmeye çalışın ekran başında ya. Bu ne ya? Oh, burnumda akıyor. Arkadaşlar yemin ediyorum hastayım diye bir çay içtim. Çay başımı döndürüyor ya. Aa, Allah arkadaşlar şuna bakın, merdivende aşağı düşüyordum az kala ya. Daha burada bir şey yok. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kedi ne lan? Kediler ne alaka lan? Bu çizmeli kediler nereden çıktı? Aha tamam, Allah'tan arkadaşlar canları iniyor, yemin ediyorum canları inmeyen bir şey olsalardı bunlar ne oldu lan, birbirlerine takıldı kaldılar. Manyak kediler, yanaşma lan, yanaşma lan. Arkadaşlar yemin ediyorum bir tane tutturduysam anam olayım ya, bu ne ya? Ah, aa, lan arkadaşlar bu ne? Allah tamam öl öl artık. Arkadaşlar bu arada Azerbaycan'dan ve başka ülkelerden bizi izleyen arkadaşlarımız var. Onlara buradan bol bol selam ve sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Hadi yorumlarda gücümüzü gösterelim ve Kerem Komiser diye haykıralım. Kerem Komiser yazalım ve de oyuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Bakalım yukarıda neler var ya.
Bakıyorum ve o bu ne lan? Arkadaşlar daha adam Hanzo'yu bu katil olarak tutmuş. Hanzo gelmiş buralara katillik yapıyor herhalde ya. Hanzo dayım ne işin var lan oğlum burada? Lan sen git dağ başına git ya. Bunların da böyle şehirli insanların işleri sana ters Hanzo'cum ya. Al bakalım. Of of of, çok kötü hissediyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum siz böyle hasta olduysanız yorumlara yazın ya. Böyle bir hastalık yok ya. Ana bu ne lan? Bu kadar adam nereye doluştunuz oğlum? Minigun almam lazım arkadaşlar. Aaaa! Lan arkamda var. Oo, ne lan? Lan buranın kapısı açıkmış ya arkadaşlar. Düşüyormuşum ya burada aşağı. Şuna bakın. Ana. Vallahi ölüyorduk arkadaşlar ya. Şimdi üst kata çıkacağım. Üst katta büyük ihtimalle bizim fakiri manyak mafya ele geçirmiş. Bakalım şurayı. Evet lan, mafya bozuntusu seni. Bırak lan fakiri. Fakir sen orada kal, ben seni kurtaracağım. Lan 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 çekil lan. Ya arkadaşlar bakın görüyorsunuz manyak mafya. Oğlum sen gittin el alemin ilişkisini ayırdın. Sen ne şerefsiz adamsın lan. Senden adam olmaz oğlum. Seni kurduğun yuvadan da yuva olmaz ha. Sen adam değilsin çünkü. Şuraya bakın arkadaşlar. Fakir oğlum yardım etsene lan. Fakir de yardım etmiyor arkadaşlar. Donmuş kalmış. Ne verdin lan fakire? Fakir donmuş. İlacını verdim ben onun ya. Lan seni kötü adam seni. Fakire arkadaşlar tehlikeli bir ilaç enjekte etmiş manyak yaratık. Al bakalım minigunla taranmayı hak etti sen. Artık ölecek. Ölmen gerekiyor. Ama orada takılı kaldı galiba. Bakayım. Öldü mü lan? Aa ölmemiş de arkadaşlar. Böyle bana saldırmayı unuttu orada durmakta. Ulan seni var ya seni. Allah buraya yanaşamayacaksın. Öyle bir ateş manyağı yapacağım ki seni. Böyle parmaklar böyle ateş ediyorum arkadaşlar, parmaklarım acıdı yemin ediyorum ya. Öl lan artık, öl lan artık. Arkadaşlar kaç tane millet silah. Aha öldü, hak ettiğini buldum. Fakir, fakir, aa başım dönüyor. Aa.